Van'da polis ekipleri hırsızlık yapan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Sevgili izleyenler, göçmen kaçakçılığı suçundan aranması bulunan bir şahıs hırsızlık yaparken yakalandı.
Göçmen kaçakçılığından aranan şahıs hırsızlık yaparken işte böyle yakayı ele verdi. Van'da polis ekipleri hırsızlık yapan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. İki iş yeri, kurum ve otodan hırsızlık yapan şahsın yakalanması için düğmeye bastı. Asayiş Şube Müdürlüğü görevlileri olay yeri ve çevresinde güvenlik kamera görüntülerini inceledi. Ekipler inceleme sonucunda toplam bin altı yüz T L para ve bin beş yüz T L değerinde cep telefonunun çalındığı hırsızlık konusunun failini yakalamak için harekete geçti. İpekyolu ilçesinde düzenlenen operasyonda bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli şahıs işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tutuklanan şahsın göçmen kaçakçılığı suçundan da arama kaydının bulunduğu öğrenildi.
Sevgili izleyenler, zehir tacirleri ise yakayı Edremit'te ele verdi. Operasyon düzenleyen ekipler yaklaşık kırk kilogram eroin ele geçirdi. Operasyonda iki kişi ise gözaltına alındı.
Zehir tacirleri yakayı Van'da ele verdi. otuz dokuz kilo dört yüz elli gram eroin ele geçirildi. Van Emniyet Müdürlüğü zehir tacirlerine yönelik operasyonlarına devam ediyor. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyon için harekete geçti. Ekiplerin hedefinde İpekyolu ilçesi vardı. Düzenlenen operasyona narkotik dedektör köpeği Tuhor'da katıldı. Bir araçta yapılan aramada yetmiş yedi parça halinde otuz dokuz kilo dört yüz elli gram eroin maddesi ele geçirildi.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Elde edilen uyuşturucu maddelerle ilgili olarak gözaltına alınan iki şüpheli şahıs işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.